Empire of sound. As the bridges were falling down.
Bilgisayarlar günümüzde en çok oyun oynamak için, ders çalışmak için ve belgeleri kontrol etmek için kullanılan elektronik aletler. Peki ilk çıktığında nasıldı? Gelin bir bakalım. İlk bilgisayar Charles Babbage tarafından 1833-1871 yılları arasında üretilmiştir. İlk bilgisayar şu anda ekranda gördüğünüz gibi bir oda büyüklüğündeydi. Bu bilgisayar çok büyük olmasına rağmen yapabildiği tek işlem hesap makinesi. Yeni bilgisayarları kıyaslarsak, yeni bilgisayarlara bakarak hiç güzel değil. Peki bilgisayarlar böyle mi kaldı? Yani böyle kalsaydı zaten günümüzde şu an ekranda gördüğünüz bilgisayarları kullanıyor olurduk. İlla bir adam bunu çıkıp geliştirmek zorunda. Ve bu adam da Steve Jobs ve Steve Wozniak. İlk masaüstü bilgisayarı bulan kişi, bulan kişi değil, icat eden kişi. 1981 yılında evlerinin garajında tasarladığı IBM PC. Şu anda ekranda gördüğünüz bilgisayarı tasarladılar. Oğlum bu Gumball lan. Gumball PC'yi koymuş adamlar. Ne diyor? Neyse, cıvıtmayalım. Peki şimdi Türkiye ilk bilgisayar ne zaman geldi? Türkiye ilk bilgisayar 1957 yılında Evren Menderes tarafından getirildi. İlk bilgisayar IBM 650. Şu anda ekranda gördüğünüz şey. Yani buna siz bilgisayar mı dersiniz yoksa uçak kabini mi dersiniz onu bilemem. Ama bilgisayar diye geçiyor. ENIAC denilen bilgisayar, şu anda ekranda gördüğünüz ENIAC denilen bilgisayar ilk modern bilgisayar, yani şu anda kullandığımız bilgisayarların temeli buradan geliyor. Bilgisayarlar interneti kullanmaya başladığında 1981 yılları arası, 1981 ile 1985 yılları arasında başlandı. Sonra bunlar gelişti, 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 gelişti. Ah, karşında bu var. Ya şimdi konuşacak olursak bilgisayarların şeyinde 1800 yıllarda şöyle bir bilgisayarı yapmak gerçekten tebrik edilesi bir durum. Yani o zamanlarda adam kimisi kılıçla saldırıyordu. Bunlar ilk bilgisayar dediğim gibi ENIAC olarak geçiyor. 1871'de olarak ilk bilgisayar olarak anılmaya başladı.
Sonra bu bilgisayar gelişti. İlk böyle piyasaya sunulduğu an böyle 1930-40 yıllar, yani Birinci Dünya Savaşı başlamadan birkaç yıl önceye kadar uzandı. Sonra Türkiye'ye geldi 1950 yılında IBM 650, şu anda ekranda gördüğünüz bilgisayar. Ne kadar bilgisayar olduğu söylenirse tabi. Evren Menderes getirmiş. Helal olsun adama. Sonra 1981 yılında Steve Jobs ve Steve Wozniak IBM PC diye şunu şu anda az önce gösterdiğim Gumball'ın bilgisayarını geliştirmiş. Bu bilgisayarın bize getirilen bilgisayardan tek farkı internet kullanmaya başlaması. Evet. Sonra bu bilgisayarlar gelişti, küçüldü, büyüdü. Fazla modem taktırdı, ayrıldı klavyesi derken şu anda gördüğünüz bu bilgisayarları oluşturdu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu şu an ekranda gördüğünüz arkadaş ve benim en sevdiğim videoyla bitirmek istiyorum. Selametle.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Sert sanki mermi.